Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak Podima sanatı hakkında konuşacağız. Podima, özellikle Akdeniz mimarisinde sıkça kullanılan, doğal taşlarla oluşturulan bir döşeme sanatıdır. Adını İstanbul'un Çatalca ilçesindeki Podima köyünden alır. Bu köyde geçmişte bu tür çakıl taşları bolca bulunurdu. Podima sanatının tarihçesi. beş bin yıllık bir geçmişe sahip olan Podima, uygulandığı bölgedeki malzeme çeşitliliğine göre değişik renk ve formlarda ortaya çıkar. Özellikle on sekizinci yüzyıl başlarından itibaren bitkisel ve geometrik desenlerle süslenerek Akdeniz mimarisinin vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Podima nasıl uygulanır? Zemin hazırlığı. Öncelikle döşemenin yapılacağı zemin temizlenir ve düzlenir. Desen oluşturma. Döşemede kullanılacak taşlar, önceden belirlenmiş desenlere göre ayrılır. Şablon hazırlama. Desenlerin daha kolay uygulanabilmesi için şablonlar hazırlanır. Taşların yerleştirilmesi. Şablon üzerine uygun boyut ve renkteki taşlar yerleştirilir. Harçla sabitleme. Yerleştirilen taşlar, özel bir harç veya çimento ile zemine yapıştırılır. Eklemlerin doldurulması. Taşlar arasındaki boşluklar, ince kum veya harç ile doldurulur. Podima sanatının avantajları. Doğal ve estetik görünüm. Doğal taşların kullanılmasıyla elde edilen doğal ve estetik bir görünüm sağlar. Dayanıklılık. Doğru uygulandığında uzun ömürlü ve dayanıklıdır. Isı yalıtımı. Yazın serin, kışın sıcak tutarak doğal bir ısı yalıtımı sağlar. Kolay temizlik. Su geçirmez özelliği sayesinde kolay temizlenir. Çeşitli desen olanakları. Farklı renk ve boyutlardaki taşlar kullanılarak sınırsız desen oluşturulabilir. Podima sanatının kullanım alanları. Podima, genellikle bahçelerde ve teraslarda zemin döşemesi olarak, havuz çevrelerinde, iç mekanlarda dekoratif amaçlı, yürüme yollarında kullanılır. Podima sanatı, hem geleneksel bir el sanatı hem de modern mimarinin vazgeçilmez unsurlarından biridir. Doğal taşların estetik görünümü ve dayanıklılığıyla öne çıkan Podima, yaşam alanlarını daha şık ve doğal hale getirir. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.